Savaş? Ay uyuyacağım diye bir de masadan kalktı yalancı. Bu nereye gider ya? Aa. Hı. Beykoz ambarları saat yirmi iki.
Nasıl buldun ortamı?
Çağırdınız geldim. Ne istiyorsunuz?
Belli olmuyor mu? Dövüşeceksin.
Ben dövüşçü değilim, kazanamam. Paranıza yazık.
Kazanmanı isteyen kim? Kaybedeceksin. Senin işin bu. Dayak yemek. Arkada bir oda var. Git orada hazırlan. Arkadaş sana yardımcı olacak. Bir iki round dayan yeter. Sonra düşersin, işin biter. Tamam mı koçum? Hadi bakalım.
Ya oradaki beni sev ya, bıraksana be. Savaş.
Senin ne işin var burada? Nasıl buldun beni?
Takip ettim. Kokundan buldum ben seni. Asıl senin ne işin var burada ya?
Nazlı bak burada durmana izin veremem. Hadi git.
Hiçbir yere gitmiyorum ya da sen de geliyorsun.
Saçmalama, gidemem ben.
Asıl sen saçmalama ya. Ne yapıyorsun sen burada? Gene neye bulaştın acaba ya?
O herif. Bana bak, seni tehdit mi etti? Bak Peri yüzünden hiçbir şey yapmana gerek yok. Hadi gidelim ne olur gel.
Tamam Nazlı bak gitmek falan yok tamam mı? Ben burada kalıyorum sen gidiyorsun. Senin burada durmana izin vermem. Yürü hadi.
Sen kalıyorsan ben de kalıyorum.
Savaş!
Sen var ya inatçının tekisin.
İnatçı değilim. Aşığım aşık. Ya Savaş, bu adam goril gibi bir şey. Sana zarar verir. Hadi gidelim ne olur.
Tamam artık. Gitmek yok tamam.
Savaş kalk! Kalk! Ya Savaş kalk! Savaş kalk! Savaş! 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 Savaş kalk! Savaş, ben adamın ne yapmaya çalıştığını anladım. Senin yenilmeni istiyor. Kalk! Hem para kazanacak hem senin yenilmeni istiyor. İntikam almaya çalışıyor. Kalk, İzmir'e gidebiliriz. Savaş kalk! Kalk! Kalk şu adamı yen, kalk! Kalk sevgilim kalk!
Alo.
Ay niye sessiz konuşuyorsun Selin?
Ya Aliş'i uyutuyordum.
Uyudu mu bari bebişin?
Ya dalga geçme. Ne oldu?
Her neyse, mekan tamam. Ben yarın sabahtan Emre ile süsleme ıvır zıvır organizasyon işlerini hallediyorum.
Ya sen efso bir arkadaşsın.
Öyleyimdir. Hadi öpüldün.
Hadi bay bay.
Aslan sevgilim benim. Nasıl nakavt ettin adamı öyle?
Hadi sevgilim hadi. Kaç Nazlı kaç.
Ya seni bırakıp gitmem. Hadi Nazlı, hadi.
Pericim bir ablanlara bak istersen de gidelim.
Aa ne güzel oturuyorduk. Nereye gidiyorsunuz?
Ya geç oldu. Gidelim.
Sen bilirsin tabii.
Bir şeyler hatırlayabildin mi bari?
Maalesef.
Aslında ben seni yarın bir yere götürmek istiyorum. Ee, daha hızlı hatırlamana yardımcı olur diye.
Ya biraz duralım artık ben. Böyle üst üste oldu, çok yoruldum. Başka bir zaman belki.
Tamam.
Selin'cim nerede Nazlı?
Tuvalettedir.
Tamam hadi gelsin artık, gidelim biz yavaş yavaş.
Ay ne tuvaleti canım, şeydedir o, müştemilattadır. Savaş'ın yanında.
Ne yapıyor Savaş'ın yanında? Hadi.
Ay tabii sen onu da hatırlamıyorsun. Ee, Savaş'la Nazlı beraberler.
Nasıl? Selin? Bir, bir, <laughs> bir dakika. Herkesin haberi var mı bu durumdan? Rana Hanım siz onayladınız mı bunu?
Hatırlamıyorsunuz ama siz de onaylamıştınız Güneş Hanım.
Hiç bana bakma. Ben başından beri karşıyım bu duruma. Hiç. Ee, Nazlı beni arıyor. Müştemilattan mı arıyor beni?
Selin ne oluyor?
Ne bileyim anne.
Bir saniye anlarız şimdi. Efendim Nazlı.
Alo, Haluk Bey şu an hiç sözümü kesmeyin, beni dinleyin. Savaş bir olaylara karıştı. Dövüş yapılan bir yere gelmiş Beykoz'da. Sonra işler karıştı, biz onunla kaçtık. Savaşı tekrar yakaladılar. Ben ellerinden kurtuldum. Bizi gelip buradan kurtarmanız lazım. Ben size hemen konum yolluyorum, tamam mı?
Ne?
Geliyorum, hemen geliyorum.
Tamam.
Sen gelme istiyorsan.
Hayır Haluk, ben de geliyorum.
Yahu
Haluk bizi de haberdar edin.
siz gelmeyin, siz gelmeyin. Siz kalın, bizden haber bekleyin.
Tek olaysız günümüz geçmeyecek mi bizim?